Moderatörümüzü ve konuşmacılarımızı bir, bir saniye daha bekleteceğiz. Ve aynı zamanda sahneye yine Zürih Üniversite Hastanesi Tesis Yönetim Planlaması ve Yapım Başkanı Sayın Suzanna Karavati'yi de davet ediyorum. Ve kendilerine sertifikalarını ve günün anlam ve önemine binaen e, plaketlerini takdim etmek üzere EuroFM Avrupa Tesis Yönetim Ağı Başkanı Sayın Goran Milanov'u da sahneye davet ediyorum.